Selam. Bütün insanlığa ulaşma arzusuyla dünya üzerinde yaşayan 8 milyar insana selam olsun. Canlı cansız bütün mahlukata, dünyada dostça yaşayanlara selam size. Server Yaşam Vakfı olarak sizleri tutsak eden her türlü bağdan özgürleşmeye ve bağımsızlığa davet ediyoruz. Sizi içimizden başlayacak bir değişime, bizi iç huzura erdirecek olan yeni ve devamlı tazelenen bir niyete, varoluş gayemizi keşfetmeye çağırıyoruz. Bir ve birlik olmayı, iyiliği yaymayı, Allah'ın rızasını kazanmayı amaçlıyor, bu amaca uygun bir biçimde kendimizi değiştirmeyi hayal ediyoruz. Değişimi gerçekleştirecek nitelikteki niyet gücü, adım atma gücü bende, sende ve bizdedir.